Yalnızca terör örgütü liderini, yalnızca ki Kandil'deki elemanlarını düşünmemek lazım. Emperyalizmin Kürdistan'a ihtiyacını, BOP projesinde Kürdistan'ın anlamını, yerini ve ona verilecek görevi bir bütünsellik içinde gördüğünüzde, enerji coğrafyası olan Orta Doğu'ya çökmek isteyen emperyalizmin kendi askerleri, kendi çocukları yerine petrol kuyularının bekçiliğini yaptıracağı tetikçilere ihtiyaç var. Söylem olarak sol, söylem olarak demokrat iseniz niye toprak işgalleri yaptırmıyorsunuz yoksul Kürt köylüsüne? On binlerce dönüm toprağı olan Siverek'te, Mardin'de, Muş'ta Kürt feodallerinin, ağaların topraklarını niye yoksul halka dağıtmıyorsunuz? Keleşlerinizi niye o konuda kullanmıyorsunuz? Halkların Demokratik Kongresi, Halkların Demokratik Partisi bu tür demokrat, bu tür faşizme karşı bir yapıymış gibi kendinizi maskeleyeceksiniz. Buna teşne olanlar da var tabii. Bunu bir sol yapı olarak algılayıp peşine düşen, solculuğun S'sinden habersiz de hiç kuşkusuz var.
Kafası bulanık insanlar var. Var. Türkiye'de de Atatürkçülük olmadan solculuk olmaz.
Atatürk'ü dışlayarak solculuk olmaz. Türkiye Cumhuriyeti'ni dışlayarak, yadsıyarak, küçümseyerek, aşağılayarak solculuk olmaz. Sol kelamlarla emperyalizmin papağanına dönüşürsünüz.